Ozan Workout'tan herkese bolca selamlar arkadaşlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte evde yapabileceğiniz, üst vücut ve alt vücudunuzu kullanabileceğiniz full body workout yapacağız. Bu full body workout CrossFit üzerine olacak ve CrossFit terimleri arasında for time olarak geçiyor. Yani beş altı tane hareket yapacağım ve bunları yüzer tekrar yapacağım. Antrenmanın süresi yok, tekrar sayısı yok. Tamamen kendinizle savaşıyorsunuz. Fakat olabildiğince antrenmanı en kısa sürede ve en nizami şekilde bitirmek şartıyla bu antrenmana başlayın. For time'ın mantığı da bu. Eğer for time'ın terim anlamını bilmiyorsanız açıklama kısmına bakabilirsiniz. Her neyse, lafı fazla uzatmayalım, şimdi antrenmana geçelim. Şimdi arkadaşlar hareketleri sayıyorum. İlk hareketimiz yüz tane burpee, ikincisi yüz tane lunge, üçüncüsü yüz tane şınav, dördüncüsü yüz tane elmas şınav, beşincisi leg raises ama yüz tane yapacağız bunu da. Yani iki tane alt vücut, iki tane üst vücut ve bir tane karın antrenmanı koydum. Her neyse, kronometreyi başlatıyorum. Hepsinden yüzer tane yapacağız. Herkese geçmiş olsun. Nabzınız fırlayacak. Şu anda yüz tane burpee bitti. Tam sekiz buçuk dakikada. Sıradaki hareket yüz tane lunge. Şu an yüz tane lunge bitti. Belim pump oldu. Ayrıca çok terledim. Kronometreyi göstereyim size. Aynen. Şimdi şınava geçiyoruz. Şınav da bitti. yüz tane elmas şınav var. Şu an on altı dakika oldu. yüz elmas şınavda bir yedi dakikada bitse yüz leg raises tek sette bitebilir belki, bilmiyorum. Devam.
Bitti. Bitti, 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 bitti. Hemen durduruyorum. Durdurdum. Tam tamına yirmi beş dakika kırk üç saniyede saymış olduğum beş hareketi bitirdim arkadaşlar. Gerçekten çok zorlayıcı. Kendinizle yarışıyorsunuz, vücudunuzun sınırlarını zorluyorsunuz. Set yok, tekrar sayısı yok, dinlenme süresi yok. Sadece verilen antrenmanı en hızlı sürede bitirmeye çalışıyorsunuz. Ben yirmi beş dakika kırk üç saniyede bitirdim. Eğer siz bu antrenmanı denerseniz kaç saniyede bitirdiğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Antrenman nasıldı? Bunun da tecrübelerini deneyen arkadaşlar yorumlarda belirtirse çok sevinirim. Bir sonraki video ne üzerine olsun? Bunu da yorumlarda belirtin arkadaşlar. O zaman videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ozan Workout was left. Stay fit man.